Ne haber kanki? Arkadaşlar merhaba, video hoş geldiniz. Şimdi Lancelot oynayacağız. Çok farklı bir şey yapmıyoruz. <laughs> Hemen şu ormanlara başlayayım. Kamera açısı uzak mı görünüyor? Benim gözlerim mi bozuldu hocam? Var bir sıkıntı ama anlayamadım. Allah Allah. Şu Akdeniz'i almak istiyorum ama çok hızlı kestik buff'ı adam sayesinde. Çok rotasyonumu geriletecek eğer. Bak oğlum nasıl yardım ediyor lan, bu ne lan? Ananı avradını. Kardeş sen nesin lan böyle? Gel Akdeniz'de alak kardeş. Sen var ya adamsın adam. Franco. Aha. Öldü la bu. Aha. Tam base'e de yolladık herifi. Smite atmasam kuleden beat fazla yiyecekti. O yüzden direkt salladım. Problem yok. O Gusion bedava kill aldı o da. Bu el ilk item şunu alacağım. Sonra ikinciye gideceğim onun küçüğünü aldıktan sonra. Birkaç kişi bana sormuş Insta'dan niye ikinci alıyorsun falan filan diye. İkinci arkadaşlar çok güçlü ya. Direkt güçlü item yani. Eğer mesela avcı darbesi alıp öne geçemezseniz elinizde patlıyor. Ama ikincinin öyle bir muhabbeti yok yani. Öne geçin geçmeyin bir şey fark etmiyor çok. Bir saniye. Ah lan, W atsam en azından adama da biraz daha hit atabilirdim. Neyse. Bloom öldür lan onu. Allah. Oo, ne yapıyorsunuz lan? Neyse. O kadar geç öldürdüler ki Gusion geldi topladı bu arada. Kanka sen hiçbir şey tutturamadın, adama laf etme valla. O da tutturamadı ama sen de tutturamadın. Ulan Gusion'un ultisi daha dönmedi. Gidebiliriz aslında buff'ına. Oğlum ne oluyor lan? Geze. Ne oluyor kardeş? Oo. O Q'yu atmayacaktım ben ya. Hata yaptık. Oynarım oraya, bekle bakayım. Aha ulti de attı. Oğlum var ya. Nasıl bir adamız lan biz?
Vallahi delirdim ha. Ekle lan Baxia. <laughs> Gidelim mid'e de bakalım bir. O adamın red'i duruyor bu arada da. Midi falan boş verin de bir red'ine gidelim. Aldı. Oo, küçük orman benim o zaman. O Blue'ya da oynayabilirim aslında. <gasps> Ah! Öldüm. Tamam. Vallahi tamamen bizim hatamız. Lan benim bir Blue'yu korumaz mısınız lan kardeş? Benim bir Blue'yu koruyun lan kardeş. Ah! Blue'yu şey almış lan, Odette almış. Ben orada Q'yu kaçırdım ya. Valla mis gibi pozisyon. Franco'nun ultisi yok, bir şey yok. Cayır cayır oynardık. Sıkıntı olan bir pozisyon değildi aslında. Tabii yine denemek riskliydi ama oynanabilirdi yani. O kadar dediğim gibi kötü bir pozisyon değildi orası. Franco'nun şimdi ultisi döndü mesela. Hamle hakkı ona geçti. O yüzden adam yine ulti atana kadar hiçbir şey yapmayacağız. Uzun bir süre. Güzelsin lan Baxia. Turtle'ı salsam mı acaba? Yukarısı çok kalabalık. Solo kill attı. Ha, Turtle'ı salmak lazım arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Oraya yetişmek çok zor olur. Aa, Turtle'a girmemişler. Dur kanki dur. Dur, minyonları alma. Hadi kanki. Buna da buna da. Bunu alalım. Ay sıfırlanma. Sakın çalma kanki. Odette git başımdan. Blue'ya gideceğim. Bırak. Oo. Kanka yanlış anlama ama sence sadece takımlık mı problem? Sadece bir soru. Yani ufak bir soru kardeşim. Hemen saldırıyorum. Komuta uy. Oo, sen harikasın Baxia. Ulti at ne olur Franco. Bunu kes ya. Hiçbir şey yapamadık. Neyse. Aslında minyon dalgası geliyor. Birini kesebilirim ben burada.
Çıkıyorum. Arkadaki kırılganlara baktım da Franco'yu da kesermişim ben bu arada. Ah dayım ah. Öldürürüm bak seni ha. Hadi ben gidiyorum. Bloom çıktı. Bloom'u alayım. Hemen buradan tak. Oo Gusion. Bir daha ağlıyor. Çok yazık. Çok yazık. Ya Veil milyonları keşke sürekli kesmesen. Sürekli kesmese gireceğim bitti çocuklara da. Onun ultisi var. Ultisini yemeyelim de. Gidip Blue'yu alalım. Garip. Rodi yukarıya açar mısın? Açmaz mı be? Ey! Ey kızdı. Aa, bırak. Aa, hadi görüşürüz. Kışkırttım onu. Gusa bak, şekle bak, kafaya bak. Oo, bıçakladım onu. Tut onu kardeşim. Vallahi Baxia rotasyonumuzu öyle bir hızlandırdı ki. Oyunu mahvettik mahv. Lan! Penta! Oo. Oğlum ne ara penta attık lan kardeş? Maça bak. <laughs> Hemen şunu da alalım. Oh! Flash mı attı lan o? Haritaya bakmıyordum. Haritaya bakıyordum. Adama bakmıyordum. Şunu alalım hemen. Oy oy. Baxi hadi lan. Go lan kardeş. Acıma lan kardeş. Wow, Gusion oynuyorum. <laughs> Adam ne yapıyor ya? Vallahi Hook geliyor lan. Kaç lan kaç.
Allah cezanı. Eli ulti de değildir diye girdim bu arada ya. Eli ulti de değildir diye girdim. Dedim ki ben bu ultiyi atarım. Neyse, sağlık olsun. Çok şımardık ya. Ölme lan kardeşim. Ben bir buff'ları temizleyip Lord'u alayım ya. Vale ne almış ki? Yo. Hiç cooldown itemi de yok rünlerde. Rünlerde de yok. Adamın %0 cooldown'ı mı var? Job veriyor muydu cooldown? Bakayım. %10 var sadece. Şu item de veriyor herhalde. Şu yüzük. Dur kanki dur, geliyorum. Buff'ımı alıp geleceğim. Oo, Vale yine birilerini kesmiş. Alt çalı da biri olabilir bu arada. Blue çıkıyor da. Bak şimdi gidip ben oraya ölürüm. Dayanamıyorum şu an. Ne oluyor oğlum midde? Acaba Gusion'un Gusion maçı var mı? Oynamayı biliyor mu Hero'yu? Yoksa öylesine mi almış? Hadi al ultisini lan. Al lan ultisini. Oo güzel. İlk ulti gitti. Oo Gusion. <laughs> Şu minyonu kesmeyeyim de sekeceğim çocuğa. Dur kesme. Aa, yok. Oo. Gelir mi o özel combo Gusion? Lan minyonlar niye çıkmadı? 41'de çıktı lan, ne oldu orada? Garip. Oğlum harbi var ya. Fena maçta sardı. Çok kill aldık ya. 7 dakikada bir sürü kill vardı. Geçtik. Adam nereden başladı Franco? Biliyor musun yerini acaba? Kanki sen neyse ya, ben bayağı kaçırdım olayı bu arada ama Red'den başlamış gibi görünüyor. Şimdi anlayacağız. Onu vermesenize alalım onu. Onu nasıl alabiliriz? Valeri var, araba var.
Tamam. Hemen şuradan itemi öneriyorum. Aynen, adam redden başlamış arkadaşlar. Ve rotasyonu çok kırık onun. Ne yaptığını bilmiyorum. Full clear atmış herhalde. Tüm ormanlarını temizlemiş. Buna smite koyup pozisyon alabilirim aslında çalıda. Dur bakayım. Buradan şöyle gireyim. Kanka şuraya doğru ufaktan bir yürüseydin. Beni öldürecek mi? Wow. Çok korktum lan. Güzel güzel. Şu gold'u da alalım. Alamayalım. Valir öyle bitti ki bizi ama midde onu düşüreceğim şimdi. Hızla geldi. Buz cihaz ne kanka? Cihazla alakalı soruyu niye sordu acaba? Hemen şuradan tık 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 alalım. Turtle'a girebiliriz de. Yin kayıp. Gord ölmez umarım. Şöyle bir atayım. Kanka ona ben saldıramam. O adam çalıda pusuyorsa beni öldürür. Ultiyi daha hiçbir şekilde harcamamak lazım bu arada. Bu zor. Söyleyeyim. Hiç girmemek lazım. Ben bir yukarıyı düşürmeye gideyim en azından. Tamam. Şunu da alayım ama alttaki ormanların bak şimdi bedava bedava böyle yaşıyor ya. Biz hiçbir şey alamıyoruz karşısında. Çok kötü yani. Bu kill benim için çok değerli bir kill değil. Direkt ulti atacağım. Kaçıyorum, Gord öldü. Salacağım Gord'u. Ha Franco hoş geldin. Öldü %100 ya. Güzel oynamış lan. İçeride flash atıp dodge'ladı mı? Evet. Helal lan sana. Öldük. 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 Tamam. Akıllı asa alacağız bu arada yine ilk item. Klasik. Franco bota hiçbir şekilde gitmemeliydi bu arada. Zaten botta da bir şey çıkmamış. Üstüne sanırım ölmüşler 2v1'de. Tam emin değilim ona. Dümdüz yanımıza gelip bize turtle aldırması gerekiyordu. Haritanın belli bir kısmından fedakarlık etmezseniz, iki tarafı da kazanmaya çalışırsanız böyle şeyler başınıza gelebilir arkadaşlar. Bak bir kill daha aldı adamlar.
Ha, sıfırlanma ne olur. Tamam onu alacağız almasına da. Böyle saldırı atayım. Ultim gelince gideriz ona. Ama o free %100 şu an. Aşağı gitmiş. Kill aldı. Buna direkt ulti başlayacağım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Yalnız Gui nerede? Gui nerede oğlum? Kaçırdım o adamın nerede olduğunu. Red'i de alacağım. Ya oğlum Smite niye ona gitti? Elimle seçip atmıştım. Neyse gel geri. Tamam şimdi ulti dönene kadar biraz AFK takılalım haritada. Buradan da Gökkıran önereyim. Sana mı geleyim? Geleyim hadi lan. O Gui'yi bir düşürelim. Beni beklersen adamı keseceğiz zaten. Tamam. Zaten öldürmüştü ama ben direkt gittim kili çektim. Oo kardeş. Siz neymişsiniz lan böyle? Güzel güzel. Mid kulesi de açıldı. Blue var mı Blue? Blue daha önemli. Direkt Blue'yu alacağım. Tamam. Var ya çok iyi oldu. Blue'yu aldım. Kill aldım iki tane. Red'i de almıştım. Adam öldü direkt, oyunda yok şu an. Ne olur gitme. Adama oğlum nasıl dif attık la böyle? Adam oyundan silindi. Burada öldü doğal olarak. Oo oğlum ben kime öldü desem ölmüyor. Gerçi adam çok geride ya. Bilerek yaptı bu arada. Bilerek çaldı yani Blue'yu. Eminim. Hemen şunu da alalım. Adamın ormanlarını var ya delik deşik ettim ha. Güzelsin. Geliyorum bir de doğru. Allah kahretmesin. Çok kötü oynadık ya. Dur bakayım. Valla olduğum konum bence gayet iyi şu an. Ultim gelince bir de patlayacağım. Hiç beklemezler.
Smite atmasaydım zaten ölmüştü adam ya. Şunu da alalım. Hayır. Ne avradını. Çarptı mı lan? Kanka dolaşım farkı öyle büyük ki. Ben çok iyi oynuyorum ama takım çok kötü. Gord bir daha Bloom'u alırsan. Neyse hemen şunu alalım. Ben yine oynuyorum ve Gojo anime harikayım. Ama dolaşım farkı çok büyük. <clears throat> Bekleyin, tapa doğru geliyorum. İzliyor musun hareketi bak. Sadece hareketi izle. Tak. Hadi gel al bunu da Gord. Oğlum bu adam bilerek yapıyor ya. Alamasa bile bilerek. Aa, lan. Gel buraya. Nereye gittin? Nereye gittin? Aa! Ha! Yat oğlum aşağı. Uzatma. Uzatma. İzle hareketi şimdi. Onun içinde Valir var ya. Değil mi? Ananı avradını. Oo Gord. Canım feda olsun kardeş bu saatten sonra. Sana. Öldün mü? Allah. Can doldurmam lazımdı kardeşim. Ölecek mi bizimki? Böyle başına bekleyelim ya direkt. Oğlum yeni kanka bir şey diyeceğim ama yanlış anlama. Şimdi sen nasıl suçlayabilirsin ki support oyuncunu, anladın mı? Yani oynadığın oyun ortada kardeşim. Hiç kusura bakma. Bak midini suçlayabilirsin. Midin oyunda yok. Oğlum bir yaklaşın da bir şov yapayım ya. Ananı avradını. Wow. <laughs> O neymiş öyle?
Var mı? Allah'tan içinde biri yoktu. Ya taş ya. Taş yedim değil mi ben? Var mı taş maş? Taş. E taş yememişim. Neydim ben? Round 10. Tam sonunda kesti. Adamın oyunda 16 tane ultisi falan varsa yemin ederim tek başarılı olan buydu yani. Dikkat et kardeşim. Araba geliyor. İçinde Gui var. Ölecek galiba Franco. Support farkı varmış adam. Yolda çarpmış vallahi. Aha Gui tuttu. Allah'ım ben bile buradan görüyorum. Aç o gözünü aç. Azıcık aç gözünü. Çalıya girdi adam bu arada. Haritada gördüm. Aç o gözünü azıcık. Oğlum böyle yırtıyor şu an hasarım. Ne yapıyorum burada? E burada değil. <laughs> Aa. Oo, merhabalar. Ben Valir oynuyorum. Ölümsüz hissediyorum kendimi. Neredesin kekem? Bak. Araba orada bir seçim yaptı. Ya onu koruyacaktı ya beni öldürmeye. Gus cihazın ne? Vallahi cihaz akıcı harbiden ya. 185 Hz'li oyun oynuyoruz. Cihaz akıp gidiyor. Vur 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 vur. Şu an Yin nerede? Ha yukarıdaymış. Oo bedava killleri görüyorum orada adamı. Oğlum ne bedava kill? 4 kişi varmış orada. Aha sıçtı Gui. O Gui'yi kes. Sen hadsizlik yapma lan. Öldü. Oo, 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 oo. Adam diyor bu damage ne lan, ne oluyor? Lan araba. Oğlum araba ne yapıyorsun dayı? Şaşırtıcı hareketler yapıyor adam.
Lan ejderhanın içine girebilirim. <laughs> Ne olur ya, biraz daha bana doğru yaklaş. Ya biraz daha bana doğru yaklaş. Amına koyayım, gireceğim içine işte. Kaçacağım oradan. O deşi şuraya doğru atmam lazımdı ya. Kaçabilirmişim. E bitti mi oyun? Yok. Samet G. Taşdemir. Uğuz 54. Var mı başka kendi ismiyle takılan? Benim Blue'yu alır mı sizce? Bak elin geri şekilde şu an. İyi bari. 3-8 oynayıp almazsa zaten daha iyi olabilirdi. O bariyeri var mı? Yokmuş. Bu maçı lose'layabiliriz ya. Yeah. Lan ben ne yaptım? Beynim durdu la. Dur bakayım. Valla çok riskli bir şey yaptım ha şu an. Ultim gelene kadar çıkmayacağım bu çalıdan. Sanki kimse gelmiyor mu? Oğlum harbi iyiyiz lan. Ananı avradını. Araba çarpacak şimdi değil mi ona? Hadi ikinci kutsala gidelim. Ananı avradını ya. Iıı! Bu niye arkada? Ne yapıyor bu adam? Benim hatam oğlum. Çok çok dalgın oynamaya başladık ya. Bir de Lord da gitti. Şimdi oyunu kaybedeceğiz ya. Hanabi ölmedi lan. Hanabi diyorum Gord. Hadi lan Gord. Ananı avradını. Az daha kesiyordu ha. İkinci kutsal bitsin hadi çabuk. Derhal. Allah harbi iki ADC var. İkisi de oyunda yok ya. Ama gitti Lord. Vallahi buradan kaybettik oyunu. Sattırdık mı? Gerçi biz o kadar da kötü şeyler yapmadık ya bu oyun. Dört kere ölmüşüm ben. Bakayım büyü direnci çıkan var mı? Neyse yok. İki kutsal devam. Bu ne yapıyorsun lan bu çalıda? Ama Blue'umuz da gitti. Artık bekleme süresi ulti attığımız zaman çok zor olacak.
Kim o? Oğlum nereye gideceğimi şaşırdım ya. Dayı azıcık bir durun bakayım. Sen nereye yürüyorsun öyle? Oh, gökkıran aldım bir tane daha. İndirin orada dayılar. Gui buradaydı. İçine mi girdi? Bence içinde değil, yukarıya gitti o adam. Allah Allah. Yok kanki orada yok. Baktım o çalıya. Da ama girmiş içine. Hemen şunu alalım. Ölmesine de takım. Helal lan size. Bitiremez miyiz? Bir fight yapıp. Aşağı gitti, çık. Vallahi öldün kanki. Oğlum hadi lan bitiririz oyunu, ne lordu. Nasıl lan ya? Of of. Vallahi bitiririz oyunu ya. İki tane ADC oynuyorduk. Ha tamam, vur lan vur lan vur lan. Vur olduğun yerden vur. Ah bitti oyun, oh ya. Bu ne salak bir oyundu ya. İşte bu lan. Bu. Şükürler olsun Rabbime. Hemen şöyle oğlum 30 olduk lan. Vallahi. Tamamdır. Hasar tablosu bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.